Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Fenerbahçe, Ryan Kent'i Lazio'ya kiraladı. Satın alma seçeneği açıklandı. Fenerbahçe, Ryan Kent'in Lazio'ya kiralık transferi konusunda İtalyan milli takımıyla anlaşmaya vardı. Ryan Kent'in satın alma opsiyonu beş milyon euro olarak belirlendi. Fenerbahçe'nin sezon başında bonservis ödemeden kadrosuna kattığı Ryan Kent, lacivertli takımdan ayrılıyor. Lazio'ya. İtalya Serie A ekibi, Kent'i satın alma opsiyonuyla sezon sonuna kadar kiralamak için Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. Right arrow transfer haberleri. Satın alma opsiyonu beş milyon euro. İngiliz futbolcuyu satın alma opsiyonu ise beş milyon euro olarak belirlendi. Lazio, Ryan Kent'in masının tamamını karşılayacak. on iki maçta on gol, iki asist. yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu, kariyerinin bitiminden sonra Fenerbahçe'ye transfer oldu. İskoç takımı Rangers ile sözleşmesi. Lacivertli formayla on beş maça çıkan ve altı yüz otuz dört dakika sahada kalan Kent, bir gol attı, iki asist yaptı. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.